Louvre Müzesi yetkilileri eninde sonunda hedef haline geleceklerinin farkındaydılar. Fakat en büyük sınavları yüzlerce merdivenin ucunda duran M.Ö. 3. yüzyılda yapılmış kanatlı zaferdi. Yunan tanrıçası Nike'a ait bu eşsiz tarihi eser müzenin o dönemlerde sembol olan bir yapıttı. Aslında yüzlerce minik parçadan oluşmakta, en ufacık hatada tuz buz olabilecek kadar narin yapıdaydı. Zaten Ege Denizi'ndeki Semadirek Adası'nda 1863'te keşfedildiğinde baş ve kol kısımları yıllar önce parçalanıp yok olmuştu. Başsız ve kolsuz hali esere daha sıra dışı bir hava katmıştı. Şimdi bu heykeli yüzlerce basamaktan indirip bir kamyona yüklemek ve Fransa'nın kırsal kesimlerinde saklamak için çamurlu taşlı yollardan geçirmek ve bunu da hızlıca yapmak gerekmekteydi. Eğimli bir rampa üzerinden ağır ağır indirilmeye başlandığında çoğu kişi artık onu bir daha bu halde göremeyeceklerinden gözyaşı dökeceklerdi. Louvre Müzesi tamamen boşaltılarak ülkenin kırsal kesimlerindeki şatolarda yaşayan ailelere emanet edilecekti. Yüzlerce kamyondan oluşan konvoylar yollara düşmüştü. İçlerinden birinde ahşap bir sandıkta kadife bir beze sarılı Mona Lisa tablosu da bulunmaktaydı. Ülke fertleri canları pahasına bu emanetleri savaş sonuna dek saklayacaklardı.